Selamun aleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ufak dokunuş yapılarak çok güzel bir hale gelen Bmw F10 aracımız oldu. Görünümü benim hoşuma gittiği için sizlerle de paylaşmak istedim. Abi hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisindir?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok şükürler olsun, seni gördüm daha iyi oldum.
Teşekkür ederim Sefacığım, biz de aynı şekilde.
Keyfin sağlığın yerinde.
Şükürler olsun, sizin de inşallah iyidir'indedir.
Çok şükürler hamdolsun bugünlerimize. Sağlığımız yerindeyse sıkıntı yok abi.
Tabii ki de.
Şimdi arabanı Hakan bana attı abi.
Evet.
Dedim görünüm olarak gerçekten çok güzel hakkını vermiş abimiz.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Dedim bu güzel arabayı da arkadaşlarımıza sunmamız lazım dedi.
Sağ olasın.
Çok güzel bir emek vermişsin. Öncelikle bunun serüvenini senden öğrenmek istiyorum. Nasıl başladı? Aldığın zaman ne şekildeydi araba? Biraz özet alsam senden.
Aşağı yukarı 15-16 ay kadar önce aldım aracı. Çok yakın bir mekanikçi arkadaşımdan aldım. O alalı 10 dakika oldu. 10 dakikanın üstü dedim ben bu arabayı alıyorum. Hatta hala lafını eder. Hani sürekli der ki abi elimden aldın arabamı bilmem ne binemeden bir insan bir gün verirdi falan filan diye.
Biraz keyfini alsaydım.
Keyfini alsaydım keşke de dedim yok dedim. Ben seninle ne konuşmuştum? Ben bu aracı istiyorum, bu araçtan düşünüyorum diye. Sen de aynı şekilde benden dolayı beraber yapalım abi diye heveslendiğin için. Tabii aracı aldığımda bu halde değildi. Ama gene yani üstünde yapılan şeyler vardı da kendime göre değildi. Lastikler istediğim ebatlar değildi. Çünkü arabayı ben düşürerek kullanmayı seviyorum. Genelde air var zannediyorlar arabada. Geçenlerde başıma gelen bir olayda da dedi ki bu arabanın 4 amortisörü patlak mı? Abi dedim inan parçacıyım, param yetmedi dedim, o yüzden alamadım dedim. Bir gülüştük abiyle sağ olsun. Hani kırmadı, şey de yapmadı. Yanlış da davranmadı. Hı hı.
Şunu da sormak istiyorum.
Tabii.
Aldığında ilk de coil var mıydı yoksa coil işlemini sen mi yaptın?
Vardı. Mustafa'nın öyleydi yaptığı coil. Mustafa'da ben dedim ki git şuna bir bak. Yapılması gereken bir şey varsa yap. Ona göre düzelteceksek ya da daha çok düşürebileceksek ona göre bana ayarla. O baktı, bastık, ettik. Hani durumlarına baktı. Abi dedi bir şey yapmamıza gerek yok. Sen zaten yerde kullanan bir insansın. Senin istediğin ayarda hiç gerek yok dedi. Yola da çıktım. Konforuna da baktım. Tamam dedim, o kadar.
Sen gene sadece hakkını vermişsin maşallah diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Peki bundan önce bu şekilde bir araban var mıydı basıklık konusunda?
Vardı. Vardı. Bir E65 kasa vardı bende 2009 LC'yi. O arabam da çok güzeldi. O arabayla yere silme gene bu şekil. Hatta onun M5 tamponu bunun tamponundan daha yere yakın. Öndeki bıçaklardan kaynaklı. Ben İstanbul'dan tek kontak o halde Rize Ayder'e çıktım.
Maşallah.
Rize Ayder'den geldim. Rize Ayder'deyken bir arkadaşımız vardı orada. Bir kardeşimiz ama orada tanıştık yani. Kardeşimiz o yüzden diyorum. Normalde tanımadığım biriydi. Onda da E60 vardı. Onun arabası orijinaldi ama çocuğun hani arabayı uzaktan baktığında gerçekten çok canlı duruyordu. Hani böyle dersin ki siyahın gerçek tonu. Çocuk gerçekten bakıyordu arabasına. Lafını ettim. Geriye bir kardeşimiz vardı. Senden iyi olmasın. Onunla beraber iniyoruz Rizeli. Dedim ki ya dedim şu arabaya bak dedim. Çocukla denk gelemedik dedim. Keşke denk gelseydik. Tam biz yola doğru aşağıya döneceğiz. Sembolün arka tarafından, arka camından çocuk çıkmış oturmuş siyah E60'ı çekiyorlar. Ben şimdi önlerine kırdım. Anlamadım ama bilmiyorum çünkü onları. Ben normal yol veriyor zannettim.
Onlar aşağı doğru inerken beni çocuk döndü gördü. Yani biraz bir argo terimle yok artık falan gibilerinden bir şey söyledi. Ayder yoluna iniyoruz ama bir süre bekledim. Şimdi çocuğun peşine gitsem yolu ezbere bilmiyorum. Sürekli gittiğim yol değil. Araba yerde. Hani bir şey başımıza gelecek.
Tabii ki.
Hani bilemiyorsun. Dedim ki dur kalalım bekleyelim. Şansıma ya da çocuğun artık özverisi mi içinden mi geldi ne oldu bilmiyorum. Çocuk camdan gene çıktı. Böyle yaptı. Abi gel gel gibilerinden yaptı. O E60'ta. Çoğu insan o videodan sonra biraz da yöneldi. E60 evet her zaman BMW'nin en iyi kasası. Bunu kimse inkar edemez. Benim nezdimde bana çok atıldı o video. Ve çeşitli yerlerden abi bu senin araba değil miydi? Video öyle yerlere gitmiş ki ben kendimde o kadar izlenmedim. Ya öyle bir şey var.
Doğrudur abi.
Hani bundan öncesi o vardı. Ondan öncesi Astra'larım vardı. Ondan öncesi Corsa'larım vardı. Ben bu arada Corsa diye 200'den fazla toplamışımdır. Hani oradan geldi bir şeyler. Bir şeylere sıfırdan başlayarak gelince böyle oluyor işte. Hani kıymet biliyorsun. Şimdi insanlar diyorlar basık araba kullanıyorsun abi nasıl kıymet biliyorsun falan diye. Ben arabanın altını sürtüyorum ama benim arabamda eksik bir şey bulamazsın. Öyle bir şey var.
Hakkını veriyorum ama gereken her şeyi de yapıyorum diyorsun yani.
Tabii ki de. Kesinlikle.
Peki sen de bilirsin BMW'lerde genelde siyahlar daha çok tercih ediliyor. Senin burada favorin siyah mı beyaz mı yoksa bu nasip mi oldu?
Beyaz. Beyaz.
Neden beyaz abi? Onu da ufak da öğrensen.
Beyaz hem temizlik konusunda, şimdi araba temizlemeyi seven insanlar bilir. Siyah araba ne kadar çok güzel seramiğine kadar yap, araba ne güzel parlasa da bir saat sonra yok.
Temizlesen de. Aynen katılıyorum.
Ama beyaz arabada öyle bir dert yaşamıyorsun ya da renkli herhangi bir arabada öyle bir dert yaşamıyorsun. Koyu renk olmadığı sürece. Bir de şöyle bir durum var. F10'larda bu serilerde siyah araba beyazdan daha ufak duruyor. Heybet olarak. Bunu misal yolda gelirken arkanda ya da yanında önünde adam daha büyük görüyor. Çünkü nasıl üstümüze giydiğimiz gibi sen şimdi beyaz giymişsin. Ben beyazı giysem bundan daha büyük duracağım misal.
Aynen. Doğrudur.
Siyah sen giysen her şey daha ufak. Bu onun gibi bir şey yani.
Yani ben de nedense siyah o kadar taraftarı değilim de beyaz benim de çok hoşuma giden bir renk.
Evet.
BMW'de güzel duruyor. Yani tabii ki herkesin zevkleri bu konuda farklı. Benim de senin gibi beyaz tercihim yani.
Tabii ki de ben o konuda şey, bir de bunun füme rengini çok seviyorum. Bir de arada bir kahverengisi var. Çok ince, kreme kaçan. O çok güzel bir renk. Onları seviyorum.
O nadir galiba, ben görmedim çünkü.
Nadir, çok yok. O genelde konfor paketlerde, boş paket dediklerimizde çıkan bir seri. Onu sonradan dolduranlar da var. Bazı özel sipariş olanlar da var ama renk olarak benim gördüğüm, gözlemlediğim birkaç tanesini görmüştüm. En boş paketinde o renk çıkıyor ama en güzel rengi de o renk misal. Hani renk olarak baktığında.
Doğrudur abi.
İstediğinde yapıp hani görsel olarak sunabileceğin o.
Şimdi o kadar arabayı anlattık. Biraz da araba hakkında bilgi alalım. Sonra yapılan işlemleri arkadaşlarımıza anlatırız.
Tabii ki de. Tabii. Arabam 520 dizel, 2011 model. Şu anda 269 binde. İnsanların aklındaki en büyük soruya geleyim. 269 binde bazı insanlar için çok ama gerçekten BMW kullananlar için ya normal ya da çok az gibi gelen çok var. Bunu çok yaşıyorum. Hani bazıları diyor abi diyor kilometre yok arabanda. Bazıları geliyor diyor abi çok kilometre değil mi diyor. Kafanı bulandırıyor insanın. Arabanın birçok şeyini yaptım. Orijinalliğin dışına çıkmak istemedim açıkçası. Şimdi bazı modelleri var, bunları yeni nesil G30'a çeviriyorlar. Onları yapmak istemedim çünkü ben arabamdan memnunum. Arabamda bir ufak hani EGR partikül iptali. Bir de gıdıkladığımız bir yazılım var bizim. Hani stage 1 değil ama hani boşta değil gibilerinden. Böyle ufaktan da olsa bir ufak var.
Yani
Onu bilerek yaptım. Neden? Bu arabalarda tonaj fazla olduğu için 1700-1750 ton arası. Ondan kaynaklı araba ilk başta hantal. Tamam, yolunu aldı mı? Çok güzel gidiyor.
iyi diyor, tamam.
O yönde sıkıntımız yok. Onu biraz geçiştirmek için bir ufak gıdıkladık diyeyim.
Biraz daha seri olsun o arası.
Aynen öyle. Sırf o kalkışı biraz daha hızlandıralım diye.
Sadece baktığın zaman araba ağır olduğu belli oluyor. Hani yazılımla onu da tamamlamak istedin yani.
Hı hı. Evet.
Şimdi şöyle bakıyorum, Görünüm olarak çok güzel bir çalışmalar yapmışsın.
Evet.
Şimdi genelde sen de bilirsin, panzuru genelde siyah tercih edenler çok oluyor.
Evet.
Ama sen burada bir gri oynama yaptın. Biraz bilgi alayım. Neler yapıldı kafada?
Hani bir kere yapıyorum, 50 kere uğraşmayayım diye. Alt panjurlarını boyadım. Üst panjurları da ilk aldığımda siyahtı. Senin mantık.
Aynen dediğin gibi.
Siyahtı, parlak siyahtı. Bir gün bir kardeşim geldi. Onda da krom panjurlar var. Abi benim arabam M Sport. Çıtalarım siyah, ıvırım siyah. Ya gel değişelim falan filan. Dedim hiç sorun değil. Zaten ben de dedim krom panjur arıyorum. Aslında sattığım malı sırf üşengeçliğimden toptancıdan istemiyorum. Öyle bir değiştirdik. Ama bundan önceki farklı bir panjurdu. Bu ikinci panjuru. Önceki panjurumda kol çizgileri daha fazla. Eski modelin yani 2011-13 arasının modeliydi. Buna şu anda 14-16'nın panjurunu taktım. Bunların da kenarları siyah olanları var. Ben alt panjurlarım, arkadaki difüzörüm, ayna kapaklarım gri olduğu için bunu da gri modellisini istedim.
Ya bir uyumlu olsun dedin hepsi.
Aynen öyle. Çünkü siyah takınca bunu kenarları bu sefer şey sıkıntısı oluyor. Millet diyor ki abi diyor arabanın her yeri gri diyor. Orası niye öyle diyor.
Ya biraz da göze batıyor o şekilde.
Hani benim de hoşuma gitmedi. Sonrasında ben bunu takınca bu sefer bütün millet bunu istedi. Benim çok arkadaşım hala yazıyor bana gelmedi mi gelmedi mi diye. Dedim toptancı ben değilim. Getirecek ki size de sunayım. Yani onlar çok tutuldu.
Biraz da farklılık oluyor. O yüzden insanların da biraz da dikkatini çekiyor.
Kesinlikle. Şimdi biz F10'lar yan yana dizildiğimizde arabaların kafadan farkı böyle çıkıyor zaten.
Yani
Ya panjurun farklı ya alt ızgaraların boyası farklı. Yani çünkü hepsi hemen hemen aynı. Bir fark oluşturması için de biraz da ben öyleyim. Yani ben herkesin yaptığını yapmak taraftarı değilim.
sen genelde kendi zevkini ortaya koymaya çalışıyorsun.
Evet.
Şimdi zaten dedin ilk aldığımda farlar değişim yapıldı.
Evet.
Doğru mu?
M5 farları daha 2 hafta oldu takalı. Takmamın sebebi de beynimin etini yediler. İnsanlar gidip gelip abi arabada yapacak bir şeyin kalmadı. Şunu artık far taksana. Öteki farlarım da kız gibi. Hani böyle kötü olsa bir şey olsa inat ettiler.
Güzel değil. Solmuş molmuş desen anlardım.
Sonra en sonunda bir kardeşim var sağ olsun. Aslında ben de almadım. O hediye etti. Dedi ki abi bu iş böyle olmayacak. Ben senin işini çözeyim dedi. Hediye olarak sağ olsun bana bunları yolladı.
Sen ne dedin?
Dedi abi sen dedi zaten biz seninle sürekli beraberiz.
Hediye.
Sen de bizim arabalarımızı o kadar yapıyorsun. O kadar bize yardımcı oluyorsun her şeyde. Dedi benden sana hediye dedi. Sağ olsun hediye etti bunları aslında.
Yok, güzel olmuş. Ellerine sağlık diyorum abi.
Aynen.
Şimdi bu arabayı tamamlayan da jantları çok önemli biliyor musun abi?
Evet. Şimdi F10'larda M6 jantı içe dönük dışa dönük muhabbetleri var. İlk aldığımda M6'nın içe dönük jantları vardı üstünde. Lastik ebatları da farklıydı. Önlerde 2.45 vardı. Arkalarda 2.75 vardı. Bir gün oturuyoruz Beylikdüzü'nün annemlerin oradayım. Abi dedi buna dışa dönük koyalım, dışa dönük koyalım. Ya oğlum dedim gerek yok. Niye para harcıyorum şimdi durduk yere? Zaten arabanın üstünde 20 jantlarım var. Ne gerek var? Hani ufak jant olsa dediğini anlayayım. Dedi ki abi yok falan filan. Saat de akşam 8.30-9. Şimdi dedim ben de uyanıklık yapacağım ya. Dedim bu saatte kimse de bulamaz. Ara dedim bir yerde varsa alıyoruz gidip. Bunun jantçısı varmış meğersem orada. Çocuğa dükkanı kapattırmadı. Biz geliyoruz jant alacağız. Ne için? Furkan abiye dışa dönük takacağız. Mantık o. Gittim bir de arabayı garajdan aldım. Oraya gittik. Jantları taktım. Arabanın üstünde 1,5-2 ayda ben jantlarla 100 kilometre yaptım. Bak taktıktan sonra 100 kilometre yaptım toplamında. E abi hani neye aldık biz bunları diyorum. Olsun ya abi güzel oldu falan filan diye. Aldıktan 3 saat sonra eski jantlarımı sattım. Hızlı ticaret olunca bana da dokunmadı. Bir de yenilik oldu. Araba ya genç durdu.
Tabii ki.
Hani eskisine göre daha genç durdu. Hoşuma da gitti. Ona da yükleniyorum arada bazen. Ben diyorum sen şunu alamazsın, sen şunu yapamazsın falan.
<laughs>
Böyle karşılıklı gidiyor. Haricinde fren merkezleriyle kaliperleri farkındaysan herkes sadece gri yapar.
Aynen. Jantla bir uyumlu olsun hesabı.
Bende de insanlar buna çok takılıyor. Herkes abi niye tek gri yapmadım, mavi niye yaptın? Fren merkezinin olduğu yere. Ben diski gri yaparım arka kısmını, çanak temiz dursun diye. Orayı da mavi. Ya diyorum hepiniz aynısınız. Hiçbirinizin bir farkı yok, bir detayınız yok. Biliyorsun temiz dursun diye hepimizin yaptığı bir şey aslında. Tek renk boyuyorlar. Heh, standart.
Standart yani.
Buna ne gerek var? Ben kendi arabamda zaten işin içindeyim.
Yani.
Benim bir de vaktim de oluyor çoğu zaman. Ben kendim kendim yapıyorum bunları. Hani Mustafa'nın gene orada yapıyorum bunları bu arada. Mustafa sağ olsun yardımcı oluyor bana. Hani sağ olsun sanayide yapamadığım, edemediğim yerlerde samimi olduğum dostlarım var, kardeşlerim var, yardımcı oluyorlar bana. Hani arabanın içinde de sökülecek şey olsun, takılacak şey olsun bir şekilde yapıyorum. Biraz da şeyle, merakla alakalı.
Doğrudur ama şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Şöyle baktığımda bilmiyorum videoda nasıl çıkacak bilmiyorum ama şöyle baktığımda eğir gibi kafayı basmışsın maşallah diyorum ya.
Hı hı. Evet, bir tane bir kardeşim medya şeyi, o da sever böyle paylaşımları falan. Bir videosunu paylaştı aracın. Bir kardeşim de şey yazmış altına. Furkan abi bizden saklıyor, önde eğir var, arkası basık diye. <laughs> Öyle bir mevzu da yaşadık yani, onu da yaşadık.
Ama şöyle gerçekten hakkını vermişsin ama şunu da diyen vardır muhakkak.
Teşekkür ederim. Kesinlikle. Evet.
Bu arabaya bu yapılır mı?
Şimdi şöyle, onu diyenlerin genelde yaş olarak büyükler.
Bu kadar basılır mı yani?
Bizim yaş grubu ya da bizden ufak kardeşlerimiz sağ olsunlar. Seven çok var, tebrik eden de var.
Bizi anlıyorlar bu konuda.
Anlıyorlar. Onların da hevesleri var. İnşallah daha iyileri onlara nasip olur. Ben kim ne istiyorsa daha iyisine sahip olmasını isteyen biriyim.
Amin amin.
Çünkü kendim bildiğim için hani bir şeylere heveslenip geldik buralara. Yani basıklıktan yana dedelerin, amcaların, teyzelerin çok dikkatini şöyle çekiyorum. Altını sürttüğüm için bir anda dönüyorlar, hani el kolu böyle ne oldu falan gibilerinden bir hareketleri oluyor. Böyle şeyleri oluyor. Hani ondan kaynaklı. Kendi akranlarımda diyenler var. F10 tayfasında bana diyenler var. Biraz arabayı kaldır. Hani daha F10 gibi durur şey gibilerinden. Ya ben böyle seviyorum diyorum. Benim tarzım bu.
Tabii ki.
Sıfır araba da olsa ben direkt gidip basan bir kafada mantıktayım. Hani bir şeyim yok bu konuda. O yüzden seviyorum. Sevdiğim bir şey.
Yani bu da böyle bir hastalık.
Tabii.
Yapacak bir şey yok yani.
Aynen öyle. Hı hı.
Şöyle bakıyorum da çok ufak şekilde de bir cam filmi tercih etmişsin.
Evet. Onlar da üstünde siyah film vardı. Siyah filmleri ben hiçbir arabamda sevdiğim bir şey değil. Bana çok eski kalıyor artık. Yani 90-2010 arası gibi kalıyor arabalar.
Standart beyaza siyah.
Artık şeyi kalmadı, modası kalmadı. Bir de bu arabalarda deri koltuk olduğu için çok kardeşlerimiz var. Cam filmsiz kullanıyorlar. Ama içerisi şimdi güneşin altında biraz kaldı mı hamam gibi oluyor.
Tamam.
Koltuğa oturamıyorsun. Şimdi koltuğa oturamadığım için de ben o yüzden film yaptırdım. Bir de yeri geliyor yanımızda annemiz, kardeşimiz oluyor.
Tabii ki.
Başka biri oluyor. Biraz da özel bir alan gibi düşündüğüm için film kullanıyorum ben. O yüzden yarı ayna, krom dediğimiz filmleri yaptım. Ben tam aynaya da karşıyım. O da bana çok apaçi geliyor. Yani tarzım değil. Sevenler vardır muhakkak.
Aynen.
Benim tarzım değil. Çünkü dışarıdan direkt sen bellisin ha burada diyorlar yani. Bu kadar.
Çok güzel şekilde tamamladım. Cam filmi de hani dediğim gibi çok önemli bir nokta.
Evet.
Şimdi şöyle bakıyorum ufak da bir çıta tercih etmişsin. Aldığında var mıydı yoksa sen mi?
O üstünde vardı. Aslında bu arabanın değil, farklı bir modelin. Onu koymuşlardı. Ya dedim ellemeyeyim. Alt zeminini bilmiyorum. Şimdi bagajda boya yok. O yüzden çok o işe girmek istemedim açıkçası. Yarın öbür gün onu da değişebilirim. Belki arabanın kendi orijinal tipini de takabilirim. Bir şeyler sıkıldıkça ben her hafta bir şey çıkartıyorum kendime.
Yani ufak dokunuşlar yapayım diyor yani.
Bir yol buluyorum bir şekilde kendime.
Ama şöyle söyleyeyim, arkadan baktığında sırıtmıyor ama yani Olmasa da güzel olur.
Hı hı. Evet.
Bu şekilde de güzel oluyor. Tabii herkesin zevkleri farklı ama güzel bir görüntü olmuş yani.
Tabii ya, kesinlikle ya, sedan arabada çıta şart, şöyle şart. Araba affedersiniz hani çok ufak duruyor arkadan çıta olmayınca. Sanki çıta o heybeti ortaya çıkartıyor. Araba zaten ufak bir araba değil.
Arkada dediğin gibi güzel bir difüzör ve egzoz başlıkları var.
Difüzörü gri yaptık ama difüzör normalde M-Set'in içinde geliyor zaten.
Aynen.
Egzoz uçları da orijinal. Sadece ben biraz parlaklığına hani ilaçla falan parlatayım dedim. Orijinalini bozmayayım, yoksa ben kafa takacaktım farklı gene. Kafamda farklı bir şey vardı.
Söyle söyleyeyim ama dışı gerçekten çok güzel olmuş.
Hı hı.
Hem ustaların hem senin ellerine sağlık. Allah gözden nazardan kazadan beladan korusun.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim ya.
Şimdi işine bir geçelim.
Tabii.
Sonuçta büyük bir zam tercih etmişsin.
Hı hı.
Kafa olarak komple yerlerde.
Evet.
Bir konforuna bakalım. Onu da arkadaşlarımıza detaylı olarak sunalım.
Tabii. Tamam, olur olur, ne demek. Evet.
Şimdi asıl mevzuya geldik işine abi.
Evet.
Şöyle işinde de sadece dediğin gibi ufak dokunuşlar yaptın. Artı ufak dokunuşlar daha yapacağım. Biraz bilgi alayım. Neler yapıldı, neler yapılacak.
Şimdi aracı aldığımda fabrikasyon olarak bir tek NBT ekran vardı üstünde. Onun dışında direksiyon yoktu. F1'li değildi. Direksiyonu aldım. F1 kodlamasını yaptık. Direksiyonu aktif ettik. Normal joystick vites vardı. Kobra vites aldım. Onu taktım. Sonrasında sürüş modu yoktu. Sürüş modu koydum. Harman Kardon tizler eklendi. Bu Harman Kardon tizlerin genelde sadece kapaklarıyla tizleri var. Altta gördüğün gibi ince nikelajlar var. O nikelaj çoğunda yok. Çünkü satan da söylemiyor ya da insanlar artık o an o parayı vermek istemiyorlar. Bilmiyorum ne oluyor. Ben onları da takmak istedim bütünlük olsun diye. Ortaya center taktım. iDriver'ın büyük kafayı taktım. Görüntü bütünlensin. Çünkü bunlar da normal şeyde çok ufak geliyor. Normalde koltukları bunların normal koltukta elektrikli ısıtmalı. Ben rekoralı taktım. Duruma göre değiştireceğim şeyler olacak tabii ki de içinde. Hani ekleyeceğim şeyler de olacak. Bunlar da hastalık, kronik hastalık dediğimiz şeylerden biri iç trimlerde ya yazılar gidiyor. Bu yazıları yeniliyorsun, soluyor ya da kapı tutamaklarıyla erimeler oluyor.
Soluyor yani.
O erimeleri de kendim döşemeleri söküp kendim değiştiriyorum dükkan önünde. Çevremdeki insanların da müşterilerim de değiştiriyorum onun dışında. Aklımdan geçen bir head-up var. Bu ekrana yansıtma olarak geliyor zaten, biliyorsundur.
Aynen abi.
Elektrikli bagaj düşünüyorum. Kapılara vakum düşünüyorum.
Peki dışında herhangi bir işlem yapacak mı? Dışı bu şekilde
Dışı tamam artık. Şöyle dışında artık yapacağım herhangi bir şey göze fazladan batar. Ben de sevmiyorum. Ben sade şık seviyorum arabayı.
en güzelini yapmış.
Hani görüntüsünü çok abartınca bu şey gibi çok para harcadım çok başarılı olacağım gibi bir şey değil yani. Bu hayatın felsefesi sade ve şık her zaman güzeldir. Yani bu her şeyde aynı.
Aynen katılıyorum. Şimdi sen de bilirsin genelde bu arabaya coil tercih eden çok var.
Evet.
Ama tek tük arasında da air tercih edenler var.
Ya coil bana daha gerçekçi geliyor. Air'ın ne zaman ne yapacağını bilemiyorsun. Tabii ki de Air yapan sanabilirsin, kardeşimdir, severim.
Aynen.
Çok samimiyiz de.
Selam olsun bizden de.
Kesinlikle. Çok güzel işleri de var. Benim tarzımda değil. Hani Air bana kaçak dövüş gibi geliyor.
<laughs> Doğru.
<laughs> Ondan dolayı beni cezbetmiyor.
Güzel.
Yoksa kullanan insanlar da çok memnun olanlar da var.
Tabii ki.
Memnuniyetsiz olanlar da var. Bu tamamen seçim ya. Hayatında bir karar alırsın, onun doğrusuna devam edersin. Ben bütün arabalarımda coil kullandım. Hiç Air yaptığım bir arabam yok.
Bir otopark maceram var. Galiba bugün mü oldu? Birkaç gün önce oldu. Onu
Bir bugün olanı, az önce buraya gelirken olanı söyleyeyim.
istersen arkadaşlarımıza onu da anlatalım
Aynen.
Arabanın sol arka lastiği inmiş. Arabayı şimdi ben hafta sonları kullanıyorum. Hafta sonundan hafta sonuna kullanınca tabii lastiği inmiş. Bir müdahale yapamadım o an. Dedim ki giderim benzinlikte şişiririm, gider yaptırırım. İşte çıkacağım rampayı, dalgınlığıma geldi. Normalde rampayı biraz hızlı çıkmam lazım ki arabayı atlatıp hani çıkabileyim evden.
Rahat aynı.
Rahat rahat. Ben tabii rampayı yavaş çıkınca arabada lastik de inik olunca araba bir türlü kalkmıyor. Hani gitmiyor. Yerinde sabit kaldı. Arabanın içinde ileri geri yapıyorum. Arabayı sallıyorum. Şimdi 100 kilo olunca bir adam da istersen biliyorum bir heybetimiz var ama bir şeyler yapmamız lazım diyorum. Olmuyor. Baktım olacak gibi değil. Meğersem lastik inik olduğu için de patiye kalktım. Araba sürekli pati atıyor. Arkası bembeyaz olmuş. Haberim yok. Hani lastik yakmışım bir nebze. Bilinçsiz yaktım ama bilgili yakmadım yani. Onu söyleyeyim. Tabii sabahın 8.30'u 9'a doğru geliyordu işte vakit. Etrafta dükkanların yeni açan esnaflar işte mahallenin esnafları. Sağ olsunlar hepsi geldi. Aşağı yukarı bir 10 kişi. Arabayı sallıyorlar, kaldırıyorlar, yere basıyorlar. Abi diyorum böyle olacak gibi de arkadan bir itin siz dedi. 10 kişi. Adamlar ilk önce bir ittiler, ben oradan çıktım. Kapıyı açtım. Hepsine teşekkür ettim. Bana dediler biliyor musun? Gözünü seveyim şu arabayı az kaldır. Dedim abi olmaz. Benim arabam dedim ya muayeneye giderken kalkar ya da satışta benden sonraki çocuk rica ettiği için kalkar dedim. Ben dedim bu arabayla her yere bunu tek tek de anlattım adamlara. Hani beni dinliyorlar. Sanki böyle şey hani sabah okula gitmişim öğretmenim öğrencilere şey anlatıyorum.
Ders anlatıyor.
Ders anlatıyorum. Sağ olsunlar şey de yapmadılar yani hiç yadırgamadılar da. <laughs> Güldüler, eğlendiler böyle biraz kendilerince olan manyağa bak falan gibilerine.
Ama şöyle söyleyeyim hani konfor olarak da koyulun çok iyi maşallah.
Sağ olsun bir kardeşim var Mustafa. Canım ciğerim çok ilgilenir benimle.
Hakkını vermiş maşallah.
Aynen yani o konuda şeyi yoktur sağ olsun.
Ellerine sağlık diyorum.
Şakası da yoktur yani sever böyle şeyleri.
Her zaman da hakkını verir yani.
Tabii tabii. Hakan'ıma teşekkür ediyorum.
Benden de kocaman selam olsun. Hakkını da helal etsin. Onun sayesinde güzel, keyifli bir çekim oldu.
Aynen öyle. Teşekkür ederiz.
Sen de hakkını helal et. Seni de çok yordum abi.
Ne demek abicim? Yo estağfurullah ne demek ya?
Kusura bakma ya.
Ben çok memnun oldum ya. Ben normalde böyle şeylerde konuşkan insanları da severim. Beni gerçekten mutlu ettiniz bu konuda. Bazıları var hani soğuk sadece video çekelim bitsin gitsin mantığı o bende yok.
Video çekelim bitsin gitsin.
Hani bizde yok o.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum her şey için.
Ben teşekkür ediyorum.
Elimizden geldiği kadar sizlere de güzel bir video sunmaya çalıştık. Sizler de beğenmişseniz ne mutlu bizlere. Her şey için sizlere çok teşekkür ediyorum. Çünkü zaman ayırıp izlediğiniz için. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Allah'a emanet.